Hiç rahatsız olma. Bana lazım olan sen değilsin.
Sen içerideydin. Nasıl? Ver telefonu.
Yapma ya.
Ver dedim. Ver dedim.
Aç. Aç dedim sana.
Aç lan!
Kim bu?
Bilmiyorum.
Sana düzgünce soruyorum. Kim bu?
Sana bir soru sordum.
Bilmiyorum dedim.
Gücü kadınla çocuğa yeten sahibi kim lan? Ha? Katil lan senin sahibin.
Beni tuttular. Benim işim bu. Müşterileri görmem.
Tamam yeter. Bilmiyorum. Aracı?
Hiç görmedim. Siz kimsiniz?
Biz senin o gözlediğin yerin yakınıyız koçum.
Ben kimseye bir şey söylemem. Bırakın beni, bir şey yapmayın.
Hiçbir yere gitmeyeceksin. Hatta işini yapmaya devam edeceksin. Şunu bağladıktan sonra mesajlaştığı numarayı Kesper'e gönder, araştırsın.
Kasadan çıkan şeyleri bugüne kadar bir ben biliyordum, bir de teki.
Yani siz öyle zannediyordunuz.
Gün yüzüne çıkmaması gereken şeyler.
Ne gibi şeyler?
Geçmiş zamana ait hatıralar.
Sizin hatıra dediğiniz şeye biz delil diyoruz. Doğru mu anlıyorum?
Neyse ne. İkimizi de ömür boyu hapis yatıracak şeyler.
Cinayet yani. Şimdi Yurdal Bey, sizin öbür dava ticari. Nereden baksan en fazla altı yıl yersiniz. Ama bu ömür boyu.
Planlanarak işlenen bir suç var ortada.
Hukuk kitabı okuma bana. Ne yapabilirsin onu söyle. Dümdüz.
Mahkemeye gitmek zorundalar.
İşte ben de mahkemeye gitmeden ne yapabilirsin diye soruyorum.
Peki sizi, ikinizi de bu iki davadan kurtarırsam
Yapabilir misin? Yapamaz mısın?
motivasyonuma bağlı.
Motivasyonuma bağlı. Ne istiyorsun?
Sadece şirketin yüzde onunu.
Yok ya. Çüş. Tekin'den ne istiyorsun?
Yurdal Bey, ben açgözlü değilim, biliyorsunuz. Sadece şirketin yüzde onu. Ha, ikinizi de kurtarmış olacağım bu işten. Ama gerisini siz artık aranızda konuşur, halledersiniz.
Ben o şantajcıları bulacağına dair bir şey görmeden zırnık vermem.
Peki. Siz bir düşünün, aranızda konuşun, haber verirsiniz. Tekin Bey, çok memnun oldum. Eğer anlaşırsak siz de memnun olacaksınız. Yurdal Bey. Şu an itibariyle ne konuşurlarsa konuşsunlar, kelime kelime bana haber vereceksin. Sesin çıkmıyor. Sence de konuşmamız gerekmiyor mu? Beliz, deli etme beni.
Korkmuyorum senden. Ya bayılırdın biliyorum ama korkmuyorum.
İyi. Sana geliyorum.
Müsaade mi istiyorsun yani? Gel, ne yaparsan yap, bana ne?
E kardeşin?
Yok evde.
Gelme gelme diyorsun, ondan sonra hadi hadi diye telefon açıyorsun.
Yok, ben ondan değil.
Kız benim bu oğlan var ya gerçekten çok komik. Alem bir çocuk yani. Yolda bana ne dedi biliyor musun? İnşallah eve bir daha hırsız girer de Burcu yine gelir dedi. Yani yok böyle bir şey. Burcu'yu göremedim diye nasıl üzüldü bilemezsin.
Ne çocuk ya.
Evet, vallahi insanın da çocuk olası geliyor yani. Duygularını hiç saklamıyorlar maşallah. Her şey ortada.
Bana mıydı bu taş?
Yani bence Savaş senden daha dürüst. Bir daha görüşmeyeceğiz dedik. Adam bir kere geldi yere on kere geldi ayol.
Selma gelmemesi gerekiyor.
Tamam onun için korkuyorsun biliyorum ama insan da duygularını kontrol edemez ki.
Edebilse keşke.
Ya o kadar mı korkuyorsun?
Tanımıyorsun onu Selma. O çok kötü biri. Ben hepiniz için ayrı ayrı korkuyorum.
Hiç mi olmaz?
Benim dünyam karanlık. En iyi sen biliyorsun. Ben nasıl diyeyim ona gel buyur diye.
Belki o aydınlatır.
Aydınlattı zaten. Ama ben aydınlığına alışmadan gitsin.
Meryem, kızım hesabı masaya bıraktım. Hayırlı işler.
Biliyorum niye öptüğünü.
Hı, bilirsin sen, bilmez misin sen var ya sen her şeyi bilirsin sen. Kız sen bana bu kadarını bile söyledin ya bu bana yeter ha yeter. Kız sen aşık mı oldun kız? Ha, aşık mı oldun sen? Aman da aman aşık olmuş.
Hala orada mı?
Yani plan güzel de bir ince gerilmedim değil.
Meryem'in kılına zarar gelmesine izin vermem. Bir kere oldu. Bir daha olmayacak.
Söyle Kesper.
Abi numara Artvin'de yaşlı bir kadın adına kayıtlı.
Tamam. Numara Artvin'de yaşlı bir teyze adınaymış.
Ne konuşuyorlar?
Güvenmişler sana. Yapacaklar dediklerini.
Güzel. Her seferinde benim aramamı bekleme Rıza. Rapor ver bana. Hele şükür.
Hâlâ içerde. Saatlerdir çıkmadı, Meryem de görünmüyor.
Meryem sen beni anlamadın galiba. Çıkar şu herifi şuradan. Çok kötü olacak. Deli etme beni.
Saçma sapan konuşma. Yeter, kimse yok burada.
Geliyorum oraya bak.
Gel. Gel hadi gel.
Meryem?
Selma, senden bir şey isteyeceğim. Sen de sormadan yapacaksın, tamam mı?
Sorarım.
Ali'yi de alıp bu gece Gülümser Hanımlar'da kalır mısın lütfen?
Hayatta seni burada yalnız bırakmam. Unut onu.
O geliyor.
Al, al işte. Ali'yi bırakırım, aynen de buraya geri dönerim.
Selma, itiraz falan istemiyorum. Lütfen son bir kez konuşacağız, sonra rahat edeceğiz.
Kızım ya sana bir şey yaparsa hiç düşünmüyor musun sen bunları ya?
Yapmaz. Merak etme, yapacak olsaydı zaten bugüne kadar yapardı.
O zaman ben Kerim Hanımlar'da kalırım, gözümü de buraya dikerim.
Tamam. Benim de para yatırmam lazım. Birlikte çıkarız o zaman.
Ne parası?
Ya Savaş'a dedim ya ben her günkü hasılatın yarısını yatıracağım diye.
E ne acelem var canım, biriktirip öyle yatırırsın.
Olmaz, uyuyamam ben. Hem ölümlü dünya, yarın ne olacağı belli değil. Hadi.
Hey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, deli mi ne?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.